Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki unutmamak lazım.
Bö, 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 unutmamak lazım adına söylüyorum.
Bakın bir şey söyleyeyim mi? Bakın biz bence biz fotoğrafın büyüğünü kaçırıyoruz. Bak ha, bir cümleyle söyleyeyim.
Fotoğrafın büyüğüne geleceğiz.
Bütün bunlar, bütün bu yapılanlar, bütün bir P R çalışması, diren gezi meselesi. Bu diren gezi kime direniyorlar ya? Kenan Evren'e mi direniyorlar? Köylüye dışkı yedirenlere mi direniyorlar? Bu ülkede darbe yapmak isteyenlere mi direniyorlar? Bu ülkenin ha ha bu bu ülkenin bankalarını peşkeş çekenlere mi direniyorlar?
Aksine bunlar köylüye dışkı yedirenler.
Bu ülkenin trilyonlarını heba edenlere mi direniyorlar? Bu ülkenin e, bankalarını, fay, paralarını faiz lobilerine yedirenlere mi direniyorlar? Bu, bu gezi diren, gezi diren. Neye direniyorlar? Bir, bir açıklasınlar, ben de direneyim yani. Bu ülkenin yararına ise, menfaatine ise herkes ezberlemiş diren, gezi diren. Nereye direniyorsunuz? Ya bir direnin de nereye? Ki darbeye mi, tanka mı direniyorsunuz? E böyle zulüm yapanlara mı direniyorsunuz? Köylüyü, kentliyi soyanlara mı direniyorsunuz? Kime direniyorsunuz ya? Kime de? Ya siz sandık varsa seçime gidersiniz. Bu vatandaş iyi kötüyü görür. Herkesin dersini verir. Herkes de payına razı olur. E sandıktan ibaret değil demokrasi. E silahtan mı ibaret? Tanktan mı ibarettir demokrasi? Yani sokakta yürüyen tanktan mı ibarettir? Bunu da kim söylüyor? Bizim aydınlar. Ben dünkü e,
Sizin sizin C H P Genel
Genel başkan söylüyor hocam.
hayır ben dünkü Mısır darbesinden sonra neyi öğrendim biliyor musun?
Başkanınız söylüyor.
Namlusunu halka doğrultmuş tanklardan sonra kalemini halka doğrultmuş sözlü aydınları da gördüm. Yazıklar olsun. Adam dün darbe oldu, sanki o darbe Türkiye'ye sıçrayacakmış gibi havalara kalktı. Yerlere kalktı. Böyle amuda kalkacak. İnanır mısınız bakınız, bir Müslüman olarak, bir insan olarak, bir siyasetçi olarak dün saat sabahın altısına kadar uyuyamadım. Sanki o tankların namluları benim pencereme dayanmış, benim pencereme ateş edecek, edeceklermiş gibi üzüldüm, tedirgin oldum ve o generallere, o sisiye, misiye, kisiye, pisiye nalet yağdırdım. Allah belanızı versin. Ya siz kimsiniz ya? Ben seni kurtaracağım, ben orduya... Sen kimsin ya? Sen asker, sen git sınırları koru. Gelmişsin ben seni, sana demokrasi getir. Lan ne demokrasi? Sende demokrasi mi var ya? İşte onbaşı eri eziyor, çavuş onbaşıyı eziyor. Size bir hiyerarşik yapı vardır. Herkeste bir zaten bir hakimiyet şeyi vardır. Yani bir kimse kimseye karşı bir şey konuşabilir mi? Orada bir özgürlük var mı? Disiplin gereği de olsun.
Tabii kendi disiplin kuralları var.
Şimdi Savcı Bey, hazır oradan açtınız, hazır oradan açtınız, şunlardan okuyalım.
Ya öyle değil mi? Yani o ülkenin vatandaşı öyle disipline edebilir misin? Yok hayır. Hayır şimdi